Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda dudak çiziminin nasıl yapıldığını göstereceğim sizlere. Bununla alakalı sorular soran arkadaşlarımız oldu. Bu videoda onlara bütün aradıkları cevapları bulabilecekler. Hemen çizimimize hızlıca başlıyorum. Hızlı bir çizim olacak. Çok böyle detaylı bir anlatım olmayacak. Genel itibariyle dudağı nasıl çiziyoruz onu sizlere öğreteceğim. Öncelikle şu şekilde bir yatay ama hafif, çok hafif kavisli bir çizgi çiziyoruz. Bu çizgiler bizim yardımcı çizgilerimiz. Yani çizim süresince bize yardımcı olacak. Bu çizgiyi çizdik. Bu tabii ki tahmin ettiğiniz gibi dudağın, iki dudağın birleştiği nokta. Bir de bunların tam ortasından şöyle bize iki dudağın tam arasını şöyle ölçelim. Belli edecek şekilde bir çizgi çizeceğiz. Şöyle bu çizgimizi de çizdik. Şimdi hemen üst dudağın neresini, başlangıç noktasını belirleyecek şekilde şöyle bir ne yapıyoruz? Hafif kavisli bir V, V harfine benzeyen ama tam V de değil, hafif kavisli bir çizgi yapıyoruz. Bir de nereden yine alt dudağı bitim noktasını bize şöyle gösterecek. Biraz daha uzun bir yine kavisli bir çizgi çiziyoruz. Evet, yardımcı çizgilerimizi çizdik. Şimdi tekrar dudağın sınırlarını bize belirleyen çizgilerimizi çiziyoruz. Şu şekilde yine hafif bakın kavisli geliyor. Üstteki V vardı ya, onunla bu şekilde ne yapıyor? Birleşiyor. Şöyle. Yine aynısını ne yapıyoruz? Diğer tarafa tekrarlıyoruz. Şöyle. Tamam. Burası tamam. Şimdi yine aynısını alt dudaktan şöyle birleştiriyoruz. Burayı da yine aynı şekilde birleştirdik. Evet, ne oldu? Dudağımızın şekli birazcık ortaya çıktı. Bu yardımcı çizgileri çok bastırmadan hafif hafif ve referans çizgisi diyoruz. Bunları ne kadar çok yaparsanız o kadar size yardımcı olur. Şimdi ne yapıyoruz? İki dudağın birleştiği nokta. Tam şöyle ortadan yine hafif bir ne yapıyoruz? Bir kavis Sonra şuradan şöyle bir kavis inip tekrar çıkıyor bakın. Şurada birleşiyor. Şöyle bir kavis. Yine aynısını buraya tekrarlıyoruz. Şöyle bir şuradan şöyle geliyor. Bir kavisli bir şekilde tekrar birleşiyor. Evet, dudağımızın genel şeklini bu şekilde çıkardık. Şimdi artık ne yapacağız? Gölgelendirmesine geçeceğiz. Gölgelendirme yaparken de şuna dikkat edeceğiz. Genelde üst dudak alt dudağa göre ne olur? Biraz daha koyu olur. Neden? Çünkü ışık genelde yukarıdan vurur. Lamba veya bir e, güneş ışığı olsun veya farklı bir ışık olsun, genelde hep yukarıdan vurur ve üst dudağımız biraz daha gölgedir alt dudağımıza göre. Hemen şöyle hafifçe böyle koyu olan yerlerini şöyle gölgelendiriyoruz. Evet, birinci adımda böyle hafif bir gölgelendirme yaptık. Şimdi ardından diğer gölgelendireceğimiz yer neresi? Alt dudakta. Alt dudağın özellikle üst dudakla birleştiği nokta şu şekilde ne olur? Biraz daha koyu olur. Çünkü üst dudağın gölgesi buraya düşüyor arkadaşlar. Ve alt dudağın neresi? Özellikle şu alt tarafı, yani dudağın çeneye doğru bakan kısmına düşen bir gölge var. Şu gölgelendirmelerimizi de üç B kalemle yapalım. Az önce B numara kalemle çizimimizi yapmıştık. Niye üç B ile yapalım? Biraz daha yumuşak ve biraz daha koyu olduğu için gölgelendirme yaparken bize biraz daha yardımcı olacak. Evet. Şimdi en koyu olan yerler nereler? Öncelikle iki dudağın şu birleşim noktası var ya arkadaşlar. Burası diğer taraflara göre biraz daha koyu olacak. Bakın bu şekilde. Evet. Şöyle görüyorsunuz. Burayı birazcık daha koyu yapacağız. Başka nereler var? Üst dudağı zaten koyulaştıracağız. Şu şekilde.
Gölgeleri de yaparken arkadaşlar şöyle hafif kavisli yapabilirsiniz. Neden? Çünkü genel dudağın şekli biraz böyle kavislidir. O kavisi böyle gösterebilmek için biraz daha kavisli bir gölge yapabilirsiniz. Bakın şu şekilde. Şimdi ne var? Dudağın etrafındaki gölgeler var. Nedir bunlar? Bir kere üst dudağın bu üst tarafında burunla olan burunla arasındaki yerde ne vardır? Bir çukur vardır şöyle. Evet, elinizi bir koyun oraya. Evet, orada bir çukur var. O çukuru bu şekilde bir göstereceğiz öncelikle. Ardından dudağın kendi çevresindeki kendi gölgesi var. Şu şekilde ve dudağın neresinde? Altında. Şöyle geniş bir gölgesi var. Dudağın çeneye doğru olan bölümü. Şu bölüm bakın. Burada bir gölge var. Evet, dudağın genel şekli bu şekilde. Şimdi ben gölgelendirmesini hızlandırılmış bir şekilde yapacağım. Ee, en son videoyu da o şekilde bitireceğiz. Arkadaşlar çizimimizi tamamladık. Umarım faydalı bir video olmuştur. Yine sorularınız olursa bu videonun altındaki yorumlara yazabilirsiniz. Veyahut Instagram hesabımdan yine D M olarak sorularınızı gönderebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hepinize teşekkür ediyorum.